Brawl Stars'a Corona gelseydi nasıl olurdu onu in- inceleyeceğiz bugün, bakalım nasıl. Hmm. Brawl Stars'a Corona geldi. Savaşlar kısıtlandı. Z karakterin karantinaya alındı. Her hangi Brawl'a giren on bu virüse kapılıyor. Okuyamadım. Oha. <laughs> Saçmalığa bak lan. Takım oluştur yasak. Maske modu. Kolonya modu. Kod ile katıl yasak. Bir dakika lan. Oha. Okulsu da yasak. Koronaya. Evde kalın lütfen.
Korona var öpme, hastayım ben öpme. Bir selamın yeter, fazla ısrar etme.
Yani kardeş Brawl Stars Türk değil. Neden bu müzik? Neden iyi? Doğru lan Türkçe.
Öp, öp.
Supercell böyle bir şey yapmaz. O korona güncellemesi getirdi bir kere. Bir daha yapmaz.
Korona var öpme, hastayım ben öpme.
Öpme. Dayım ben öpme.
Bir selamın yeter, fazla ısrar etme. Öp.
Hadi buraya geç. Hah. Savaş topu, plus topu, birebir. Koronavirüs ile alakadar ol olarak artık takımı değil, bir ve bir şeklinde kaleye top geçireceksiniz. El Primo ve diğer yakın dövüş oynayan karakterler yasak. Kardeş oyundan atsaydım bari lan. İstiyorum değiştirmek için dokun. Ha, buraya yasak. Her şey yasak lan. Vallahi P S G turnuvası iptal edildi. Korona. Z karakterinde virüs testi pozitif çıktı. Evet, altta da pozitif çıktı. <laughs> Arkada bak. Tavşan. Hmm. Aa, Kolan'da da bakın lan. O da. Vay be. Güzel.
Ha bu arada ben bu videoyu bir Nisan'da çekiyorum. Buradan da görün bir Nisan çarşamba. Ama bugün yayınlamayabilirim belki. Haberiniz olsun. Yani büyük ihtimalle yarın yükleyeceğim. Hmm. Aynen evde kalın. Yani evde kal. Evde kal. Bu kadar bitti. Evde kal. Bu kadar. Hadi bay bay görüşürüz.